Bu süreçte de özel okul ücretleri gündeme geliyor tabii ki. Servis paraları var. Bunlar önceden ödenmişti. Peki bunlar ne olacak? Bu sorunun yanıtını alalım. Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu karşımıza. Hoş geldiniz efendim yanımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, sorular açık. Özel okula e, aileler önceden parayı verdi.
Soruyu duydum.
Servislere de verdi. Ama bu durumda mücbir bir sebep var. Yani okulların da servislerin de elinde olmadan meydana gelen bir durum söz konusu. Bir taraftan orada çark dönecek, bir taraftan e, hizmet alınmamış bir ödeme var. Biraz karışık gibi durum. Ne dersiniz bununla ilgili?
Evet, gerçekten çok bilinmezlikle karşı karşıyayız. Ama öğrenci velilerinin de bir taksiratı yok. Bu beklenmeyen bir durum. Bu noktada insanlar bir kısmı peşin ödemiş, bir kısmı taksitlerini ödüyorlar. Özel okuldan hizmet alamadıkları için veya kısmi hizmet alıyorlar uzaktan eğitimle. Bir takım giderlerin ortadan kalktığını düşünüyor ve ödedikleri paraların bence bir kısmının işliyse iadesi gerekir. Ne var ki öyle bir e, süreçten geçiyoruz ki şu anda sadece ülke olarak değil, evrensel adeta bir tehdit var, küresel daha doğrusu bir tehdit var. E, ilacı bilinmeyen ve çok hızlı yayılabilen bir virüsle mücadele için insanlar devletlerin önderliğinde can derdine düşmüşler, ekonomiyi bir tarafa koymuşlar. Bu noktada velinin taksitinin ne önemi var denilebilir mi? Hak haktır. Onlar şunu dediler şikayetlerinde. Çocuğum için yemek parası veriyorum, yemek yemiyor. Okul parası veriyorum, okulda en azından yakıt harcanmıyor.
Hı hı.
E, aydınlatma yapılmıyor. E, bir takım giderler asgariye indi. E, ayrıca özel okul öğretmenlerinin bir kısmından gelen yakınmalar var. Biz e, dondurulduk, aylıklarımız verilmiyor. Zaten komik paralarla çalışıyorduk diye. Yani her tarafta bir sıkıntı var. Bunun yanı sıra servis aracı yakıt harcamıyor. Çünkü servise binmiyor çocuklar, okula gitmiyorlar.
Evet.
Ee, yakıt harcamadığı gibi yıpranma olmuyor aküsünde, motorunda, e, diğer aksamında. E, dolayısıyla e, ben Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'un geçtiğimiz günlerde bir konuşmasını hatırlıyorum. Dedi ki hukukçularımızla görüşüyoruz, bir çözüm yolu bulacağız.
Hı hı.
Aslında hukuki çözümü var. Özel Öğretim Kurumları Yönetmeliği'nin elli altıncı maddesi e, öğretimi yarıda bırakması halinde öğrenci velisinin veya öğrencinin e, ödemiş olduğu toplam ücretin yüzde onu kadar e, cayma tazminatı ve gördüğü dönemin ders ücretini ödemesi lazım. Örnekleyecek olursak sekiz aylık öğretimin seksen bin lira olduğunu düşünelim.
Hı hı.
beş aylığını görmüş. beş aylığı elli bin lira. seksen bin liranın yüzde onu olan sekiz bin lirayı da ilave edip elli sekiz bin lira olarak okula bırakılır. Aradaki e, fark e, veliye iade edilir.
Evet.
Hukuki açıdan mevcut mevzuatımıza göre.
Sanırım ama anlattıklarınızdan hareketle burada bir orta yol bulmak için çalışılacak gibi. Yanlış mı anlıyorum? Yani bir taraftan e, evet.
Ben, ben öyle olması gerektiğine inanıyorum. Sayın Bakanımız e, bu soruyla karşılaştığında hukukçularımızla bir değerlendirelim dedi. Bir açıklama bekliyoruz. Orta yol bulmak lazım. Yani o okullar bu ülkenin okulları. E, çocuklarımızı eğitiyorlar.
Hı hı.
Onların da ayakta kalması lazım ama veliler de bu zor durumda pek çoğu e, esnek çalışmaya geçmişse de ücretinin yüzde altmışını alabilecek.
Evet.
Yani yüz lira geliri olan altmış liraya düşecek. Ee, özel okul ücretlerinin ağır geldiğinde söylemek lazım. Bunun yanı sıra evde kaldıkları için takdir edersiniz ki elektrik, su, doğalgaz, hatta internet kapasitesi bile yetmeyebilir. Ee, orada giderler artacaktır. Oradan da beklentileri var. Bu arada müsaade ederseniz ben A Haber'de çok çıkıyorum. Ee, izleyicinize iki tane küçük not vereyim.
Evet.
Çok önemli bunlar.
Buyurun.
Birincisi salgın hastalıklarla ilgili yöneticilerin aldığı tedbirlere uymayanlara Türk Ceza Kanunu'nun yüz doksan beşinci maddesi uyarınca hapis cezası var. Hatırlatmak isterim.
Evet, peki.
Ayrıca stokçulara da bir sözüm var. Türk Ceza Kanunu iki yüz kırkıncı madde idari yaptırımların yanında hapis cezasını da göze almaları lazım.
Hı hı.
En iyisi hiçbir şeyi göze almasınlar. Biz bu salgını milletçe el ele dayanışma içinde atlatmaya çabalayalım.
Peki. Çok teşekkürler Sayın Aydın Ağaoğlu, yayına katkınızdan ve yorumlarınızdan dolayı iyi günler dilerim.